Evet arkadaşlar, yeni nesil paragraflara nasıl adapte olurum? Artık hayatımıza girdi arkadaşlar yeni nesil paragraflar. TYT 2019, 2020, özellikle 2020 müthişti. kpss 2020 harikaydı. Bizi mahvetti. Arkadaşlar dgs 2020 gerçekten psikolojik sorular vardı. Psikoloji bilimiyle alakalı sorular vardı. Psikanalizle alakalı sorular vardı. Yani lgs 2020 zaten aynı şekilde yeni nesil sorular çok daha öncesinde LGS'ye girmişti hayatımıza. Yani artık yeni nesil sorular hayatımıza girdi arkadaşlar. Bunlara nasıl adapte olurum? Yeni nesil sorulara adapte olmak için yapmamız tek şart kelime dağarcığımızı geliştirmek ve yeni nesil özellikle kitaplar. Nedir onlar? Kitaplar. Felsefi kitaplar, bilimsel kitaplar. Yani Ahmet Mehmet'le evleniyor, Mutlu Bahtiyar. Bu romanlar artık arkadaşlar bizim işimize yaramaz. Artık bu roman türünü değiştireceğiz. Ne tür romanlar okuyacağız? Psikoloji romanları, felsefi romanlar, belki tarihi romanlar. Yani bu tarz ya da bilimsel makaleler ya da biyografiler, bunlar da olabilir. Bu tarz kitapları okuyup yeni nesil kelimelere de adapte olmak lazım. Mesela kpss 2020'deki kolektif kelimesi. Sen bunu bilmiyorsan problem yaşarsın. O soru karşına çıktığında problem yaşarsın. O yüzden yeni nesil paragrafları çözebilmek için 1. Kelime dağarcığını geliştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. 2. Yeni nesil paragrafların olduğu paragraf soru bankalarını çözmemiz gerekiyor. O kitapları almamız gerekiyor. Özellikle 3. ÖSYM paragraflarını çözmemiz lazım arkadaşlar. ÖSYM paragraflarını ne zaman çözmelisin? Sınava az zaman kala ÖSYM paragraflarını mutlaka çözmelisin. Bütün hepsini ama. Sadece yks paragraflarını değil. Mesela dgs hazırlanıyorsan da sadece yks paragraflarını değil. yks, dgs, ales, kpss. Emin olun arkadaşlar, hiçbirinin birbirinden farkı yok. Demeyin dgs 2020'de daha kolaydır. Hayır. Onlarda da ciddi anlamda zor sorular var. kpss 2020 daha kolaydır. Hayır arkadaşlar. yks, dgs, ales, kpss. Bunların hepsinde aynı zorlukta, aynı kalitede paragraf soruları var. Bu paragraflara adapte olmak için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Kelime dağarcığını geliştirmemiz gerekiyor. Felsefik, bilimsel kitaplar okumamız gerekiyor ve yeni nesil paragraflar çözmemiz gerekiyor. Bu üç madde çok önemli arkadaşlar.